Ülkemizi ancak fikri hür, irfanı hür, bilimin ışığıyla aydınlanan, teknolojiyi kullanan ve onu geliştiren, dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden bireylerle kalkındırabiliriz. Milli Eğitim Bakanlığımız, bilgi ve iletişim teknolojilerinin eğitim sürecinin temel araçlarından biri olması ve öğrencilerin, öğretmenlerin bu teknolojileri etkin kullanabilmesi hedefini gerçekleştirebilmek için yıllardır çok yoğun bir çaba harcamaktadır. Bugün okullarımızın tamamına yakını bilgi teknolojileri sınıfına sahiptir. Bilgi teknolojileri sınıfları eğitim sistemimize çok büyük katkılar yapmıştır. İşte bu noktada Milli Eğitim Bakanlığımız ülkemizi bilgi toplumu olma yolunda şaha kaldıracak yeni bir yaklaşım belirlemek için çalışmalara başlamıştır. Bu yaklaşım her dersliği bilişim teknolojileriyle donatmayı ve bilgi teknolojileri destekli eğitimin sınıf ortamında yüz yüze eğitimle birlikte kullanılmasını amaçlamaktadır. İşte fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi yani Fatih Projesi bu amacı gerçekleştirmek için geliştirildi. Fatih Projesi, eğitim öğretimin niteliğini artırmak ve fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla bilgi teknolojileri araçlarının öğrenme, öğretme sürecinde etkin kullanımı için yola çıkıyor. Fatih Projesi, E-Dönüşüm Türkiye Projesi kapsamında 2013 yılı sonuna kadar okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretimdeki bütün derslikleri bilgi teknolojileri araçlarıyla donatarak, bilgi teknolojileri destekli eğitimi tüm yurda ve tüm dersliklere yaymayı amaçlamaktadır. Fatih Projesi, Ulaştırma Bakanlığı ile yapılacak işbirliği protokolü kapsamında gerçekleştirilecektir. Fatih Projesi sayesinde tüm öğrencilerimiz arasında fırsat eşitliği sağlanacak, teknoloji eğitime entegre edilecek, teknolojik gelişmelere uygun eğitim içeriği geliştirilecek ve nihayet Türkiye'yi çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkaracak donanımlı bireyler yetişecektir. Haydi Türkiye, yarınımızı bugünden fethetmeye.